Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıflar için iki bin on dokuz bursluluk sınavı matematik sorularını çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. İşlem önceliği ile ilgili bir soru arkadaşlar. Eğer parantez içi yoksa önce ne yapıyorduk? Çarpma ve bölmeyi yapıyorduk. Burada on altı ile dördü çarparsak ne yapar? altmış dört yapar. yirmi yediyi üçe bölersek dokuz yapar. Bundan da iki çıkartmamız isteniyor arkadaşlar. Şimdi altmış dörtten dokuz çıkarsa ne olur? elli beş olur. Bundan da ikiyi çıkarırsak elli üç olur. Doğru cevabımız A şıkkı. İkinci sorumuz beş sınıflı bir okulda üç sınıfın her birinde on iki sıra. Şimdi bunu hemen yazın arkadaşlar. beş tane sınıf varmış. Bunun üç sınıf diyor. Şuraya üç sınıf diyelim. Her birinde on iki sıra. Burada on iki sıra. Diğer sınıfların her birinde diğer kaç sınıf kaldı? iki sınıf kaldı. on sıra vardır diyor. Bir sırada en çok iki öğrenci oturabildiğine göre bu okulun öğrenci sayısı en fazla kaçtır diyor. Şimdi burada üç sınıf on ikişerden ne yapar? otuz altı sıra yapar arkadaşlar. Burada da iki sınıf on sıradan ne yapar? yirmi sıra yapar. Toplam kaç sıra yaptı? elli altı sıra yaptı. Şimdi burada her sıraya iki öğrenci oturuyorsa, en fazla iki oturuyorsa iki ile çarparız. iki kere altı on iki, iki kere beş on, on bir. Toplam öğrenci sayısı yüz on ikidir diyoruz. Evet, üçüncü sorumuz Ali hiç artmayacak biçimde üç arkadaşına eşit şekilde paylaştırılabileceği tane şekerini dört arkadaşına hiç artmadan eşit şekilde paylaştırmıştır. Buna göre üçgen yerine hangisi yaz-, üçgen yerine yazılabilecek rakam kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar üçe paylaştırıyor, dörde paylaştırıyor, üçe ve dörde tam bölünüyor demektir. Şimdi biz burada ışıklardan gitmemiz gerekiyor. sıfır yazdığım zaman yetmiş olursa dörde bölünmez. iki yazdığım zaman dörde bölünür ama beş, yedi daha on iki, iki daha on dört yapar. Bu sefer de üçe bölünmez. dört yazarsak eğer arkadaşlar yetmiş dört dörde bölünmez. Arkadaşlar yetmiş iki bölünür. beş, yedi daha on iki, dört daha on altı üçe de bölünmez. Demek ki doğru cevabımız D şıkkı. Peki bunu da sağlıyor mu? Bakın yine de bir kontrol edin. Şimdi e, yetmiş altı olursa arkadaşlar yetmiş altı dördün katıdır. E, bakın dörde bölünür. Bölelim hatta. bir kere dört, dört. Burada üç kalır. otuz altı, dört kere dokuz, otuz altı. Bak son iki basamağına bakıyorduk dörde bölüm için. Rakamları toplamına bakalım. beş, yedi daha on iki, altı daha on sekiz. Bakın üçe de dörde de bölünüyor. Evet, dördüncü sorumuz yüz kırk dört sayısının farklı asal çarpanlarının toplamı kaçtır demiş. yüz kırk dörde algoritma yapın hemen arkadaşlar. ikiye bölün yetmiş iki, ikiye bölün otuz altı, ikiye bölün on sekiz, ikiye bölün dokuz, üçe bölün üç, üçe bölün bir. Şimdi asal çarpanı iki ve üç farklı dediği için şimdi burada hepsini toplamayın sakın. iki ile üçü toplarsak ne yapar? beş yapar. altı işaretleyecektim. Çarpımı deseydi altı olacaktı. Toplamı dediği için beş oldu. Doğru cevabımız A şıkkı.
Evet. Beşinci sorumuz yüz seksen santimetre ve iki yüz on altı santimetre uzunluğundaki iki çubuk hiç artmayacak şekilde eşit uzunlukta parçalara ayrılacaktır. Buna göre oluşacak parça sayısı en az kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar yüz seksen ile iki yüz on altının bölenlerini düşünmemiz gerekiyor. Ortak bölenden en büyüğünü alacağız ki parça sayısı en az olsun. yüz seksenin çarpanlarının içerisinde arkadaşlar otuz altı vardır. otuz altı aynı zamanda iki yüz on altının da E, neyidir? Çarpanı yani bölenidir. Hatta ikisinde de ortak olan en büyük ortak bölendir arkadaşlar. Tek tek yazarak da bulabilirsiniz. yüz sekseni otuz altıya bölersek beş yapar. iki yüz on altıyı otuz altıya bölersek hemen bölelim burada iki yüz on altıyı otuz altıya. Kaç defadır? Ee, altı defa desek altı kere altı otuz altı. üç kere altı on sekiz yirmi bir. Evet, altı tane de buradan geliyor arkadaşlar. Toplam kaç parçadır? on bir parçadır. Altıncı sorumuz on iki sayısının doğal sayı çarpanları. Yani on iki bölen sayılar. Yazalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş olmaz. altı, yedi olmaz. sekiz olmaz. Ne var? on iki var. kırk iki de doğal sayısının çarpanları. kırk iki sayısının doğal sayı çarpanları. bir, iki, üç, dörde bölünmez, beşe bölünmez. altı kere yedi kırk iki arkadaşlar. altıya yediye bölünür. Sonra burada ne var? yirmi bir var. Bir de kırk iki var. Verilen A ve B kümelerine göre A kesişim B yani ortak elemanlar kaçtır? Ortak elemanların sayısı. Burada S dediğine göre sayısı arkadaşlar. Bazı sorularda da M yazar. M A kesişim B ya o da sayısı demektir. Ne var? bir var, iki var. İkisinde de ortak olan. üç var. Ee, başka ne var? Bir de altı var. Kaç tane? dört tane. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet. Yedinci sorumuz. Buna göre diyor Fatma Ayşe'den kaç tane fazla tam sayı yazmıştır? Bakalım yazdıkları sayılara. Ayşe eksi sekiz ile dört arasında tekler. Ne var arkadaşlar? Eksi yedi, eksi beş, eksi üç, eksi bir, bir ve üç. Fatma eksi üç ile on bir arasındaki çiftler ne var arkadaşlar? Eksi iki, sıfırı da alıyoruz. sıfır çift sayı. iki, dört, altı, sekiz, on. Şimdi bu kaç tane yazmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Kaç fazla? bir fazla. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. sekizinci sorumuz.
Olduğuna göre diyor yuvarlak, kare ve üçgen sembolleri yerine sırasıyla aşağıdakiler hangisinde verilenler yazılırsa bu üç ifade doğru olur diyor. Yani kelimeyi burada dolandırmış arkadaşlar. Direkt yani buralara hangi semboller gelir demiş. Eksi yedinin mutlak değeri yedidir. Bu da yedidir. Burası eşit olmak zorunda. A ve B şıkkı gitti. Eksi altının mutlak değeri altıdır. üç altıdan küçüktür. Küçük olacak arkadaşlar. Ee, o zaman bu olacak cevabımız. Eksi dokuzun mutlak değeri dokuzdur. dokuz büyük eksi dokuz yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Dokuzuncu sorumuz kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralandığında baştan üçüncü kesir aşağıdakilerden hangisidir demiş. İşte burada yapayda eşitleyeceksiniz, yapay eşitleyeceksiniz. Ben bu soruda yukarıları eşitlemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bir, iki, üç hani daha kolay eşitlenir. Bunu üç ile çarpalım. Ne yapar? üç, pardon bunu neyle çarpalım? altı ile çarpalım. altı ile çarptım. altı bölü on iki. Bunu neyle çarpacağım? üç ile çarpacağım. altı bölü dokuz. Bunu neyle çarpacağım? iki ile çarpacağım. altı bölü on. Bunu da neyle çarpacağım? altı ile çarpacağım. altı bölü otuz altı. Bakın hepsinde yukarılar altı oldu. Paydası, e, paydası yani altı büyük olan en küçüktür. Küçükten büyüğe dediğine göre en küçük altı bölü otuz altı yani bir bölü altı küçüktür. Sonra e, altı bölü on iki yani bir bölü iki. Sonra şimdi bu ikisi kaldı arkadaşlar. Hangisidir? altı bölü on yani üç bölü beş. Ve en büyük de kimdir arkadaşlar? altı bölü dokuz yani iki bölü üçtür diyoruz. Şimdi baştan üçüncü dediğine göre nedir? üç bölü beş. Doğru cevabımız B şıkkı. Burada isterseniz paydaları arkadaşlar mesela kaçta eşitlenir? otuzda eşitleyerek de yapabilirdiniz. onuncu sorumuz. on sekiz metre uzunluğundaki bir ip bir tam dört bölü beş metre uzunluğunda kaç parçaya ayrılabilir demiş. Burada bizden arkadaşlar on sekiz metreyi bir tam bir, dört bölü beşe bir tam dört bölü beşe bölmemiz isteniyor. Önce burayı bileşik kesre çevirelim. beş kere bir beş, dört daha ne yapar? dokuz bölü beş. on sekizi arkadaşlar dokuz bölü beşe bölmemiz isteniyor. Birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayıyı ters çevirip çarparız. on sekize dokuzu sadeleştirirsem iki, iki kere beş on yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. on birinci sorumuz bir tarlanın önce üçte biri daha sonra kalan kısmının beşte üçü sulanmıştır. Bu tarlanın sulanmayan kısmının alanı dört yüz metrekare olduğuna göre tamamının alanı kaç metrekaredir demiş. Şimdi burada arkadaşlar ben size bu soruyu şekille çözmek istiyorum. Ee, şöyle yapalım. üç parça dediği için önce üçe bölüyorum.
üç parçadan bir tanesi bakın üçte biri sulanmıştır diyor. Şimdi daha sonra kalan kısmı diyor. Şimdi burada kalan kısım iki parça. Bunun beşte üçünü nasıl bulacağız? Şimdi beşte üç diyor ya, bunu çift yapmak için şurayı iki ile çarparsam ne yapar? onda altı yapar. Ben bu iki kutuyu on parçaya bölebilirim. Ee, şimdi şöyle bölelim. Ne yaparım? Şöyle bir, iki, üç. Evet, şöyle dört çizgi çekersem on parça oldu. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on parçada altısı, yani şu beşi gitti. Bir de şuradan bir parça gitti arkadaşlar. altı parçası boyandı, e, sulandı. E, sulanmayan kısmı dört yüz diyor. Şurası dört yüz arkadaşlar. dört kutu dört yüz ise bir kutu ne yapar? yüz yapar. Şimdi burada bir kutuda kaç tane vardı? beş tane vardı. Yani şu bir tanesi beş yüz yapar. bir, iki, üç tane olduğu için bunu üç ile çarparız. üç kere beş on beş, yani bin beş yüz yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. on ikinci sorumuz on üç bölü sekiz kesrinin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen arkadaşlar bunun iki tane yolu var. Ya yüz yirmi beş ile çarparak ilerlersiniz ya da ne yaparsınız arkadaşlar? Ee, bunu buna bölersiniz. Bölerek yapalım. Bu daha kolay. on üçü sekize bölelim. bir kere sekiz sekiz. on üçten sekiz çıktı, beş kaldı. Buraya sıfır, buraya virgül. altı kere sekiz kırk sekiz. Burada iki kaldı arkadaşlar. sıfır atıyorum. iki kere sekiz on altı. Kaç kaldı burada? dört kaldı. sıfır atıyorum, beş. bir tam e, binde altı yüz yirmi beş. Doğru cevap B şıkkı. İsterseniz bunu yüz yirmi beş ile genişleterek de bulabilirdiniz. yüz yirmi beş ile çarparsanız paydası bin yapıyor. Evet. on üçüncü sorumuz ondalık gösterimi birler basamağına yuvarlandığında altmış dört olduğuna göre yıldız yerinden yazılabilecek sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar altmış üçgen altmış dörde yükseliyorsa, yani buna göre yuvarlayınca üçgen dörde çıkıyorsa bu sayı beşten büyük olmak zorunda ya da eşit olmak zorunda. Yani ilk başlangıçta beş ve beşin üstü sayı olması gerekiyor. Burada dört var olmaz, üç var olmaz. Bakın bu olabilir. Ee, bu da olmaz. Doğru cevabımız C şıkkı. on dördüncü sorumuz deposunun tamamı kırk litre benzin alabilen bir otomobil her yüz kilometrede yedi tam onda dört litre benzin tüketmektedir. Deposu dolu olan bu otomobil dört yüz kilometrelik yolu tamamlayabilmesi için en az kaç litre benzin daha ihtiyacı vardır diyor. Şimdi arkadaşlar şurada bakın yüz kilometrede yedi virgül dört ise altı yüz, yani bunu altı ile çarptıysam yedi virgül dördü de altı ile çarpacağım. altı kere dört yirmi dört, elde var iki, altı kere yedi kırk iki daha kırk dört yapar. Virgülden sonra bir basamak olduğu için bir virgül kaydırıyorum. Depo kırk litreydi. kırk litreyi bundan çıkarırsam geriye ne olur? dört tam onda dört litre ihtiyacı vardır diyoruz. Yani kırk dört virgül dört harcadığı için burada da kırk olduğuna göre dört virgül dört ihtiyacı vardır diyoruz.
Evet. on beşinci sorumuz bir oran sorusu arkadaşlar. altmış beş çalışanın olduğu bir şirketin çalışanların on üçte sekizi erkektir. Şimdi arkadaşlar bunu hemen çizelim. Şöyle altmış beş. Şimdi şöyle diyelim. Buraya erkek diyelim. Buraya da kadın diyelim. Şimdi on üçte beşi on üçe bölersek arkadaşlar beş yapar. sekiz ile çarparsak kırkı erkek yapar. Kalanı da kadınsa ne olur? yirmi beşte kadın olur. Toplam altmış beş kişiydi. Kadın çalışanların on beşi, erkek çalışanların yirmisi İngilizce bilmektedir. Şimdi bilenlere artı diyelim. Şimdi on beşi biliyorsa artı, o zaman on tanesi bilmiyordur, eksi. Ee, erkek çalışanların yirmisi diyor. kırkın yirmisi biliyorsa artıysa yirmisi bilmiyordur, eksi. Şimdi bilenlere artı, bilmeyenlere eksi diye ayırt ettim arkadaşlar. Buna göre bu şirkette İngilizce bilmeyen kadın çalışan, yani on tane. Ee, İngilizce bilmeyen erkek çalışan kaç tane? yirmi tane. Oranı dediğine göre bölüyorum arkadaşlar. O da nedir? bir bölü iki. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, on altıncı sorumuz cebirsel ifadeler. Bir sayının üç katının dört eksiğinin yarısı. üç katı dediği için arkadaşlar sayıma x diyorum. üç katı üç x yapar. dört eksi eksi dört yapar. Bunları söyledikten sonra yarısı dediği için toptan çizmeniz gerekiyor. Yani doğru cevabımız D şıkkı. Bakın burada e, ne yapmış arkadaşlar? Sırayı takip etmeden yapmış. Evet, on yedinci sorumuz aşağıdaki grafikte bir sınıftaki öğrencilerin kan gruplarına göre sayıları verilmiştir. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Önce grafiği doğru yorumlayalım arkadaşlar. Burada e, içi dolu olanlar erkek, e, çizgili olanlar da kız. Bakın dikkat edin. Kan grubu A olan öğrenci sayısı e, iki tane, dört de burada altı tane. Kan grubu e, B olan öğrenci sayısına eşittir demiş. beş tane, bir tane, altı tane. Bu doğru. Biz neyi arıyoruz? Yanlış arıyoruz. Kan grubu A B olan öğrenci sayısı en fazladır demiş. Bu altı altı idi. dört üç daha, bu yedi. sıfır olan kaç tane? üç iki daha beş. Bu da doğru arkadaşlar. Kan grubu sıfır olan erkek öğrenci sayısı yani üç arkadaşlar. A B olan erkek öğrenci sayısına eşittir. O da üç. Bu da doğru. O zaman yanlış bu arkadaşlar. Buna da bakalım. Kan grubu sıfır olan kız öğrenci sayısı yani iki. B olan kız öğrenci sayısından azdır. Şimdi B'nin kız öğrenci sayısı bir, iki az değil nedir? Fazladır. Evet. on sekizinci sorumuz. Aşağıdaki tabloda bir öğrencinin cuma günü dışında hafta içi günlerde ders çalıştığı süreler verilmiştir. Tabloya göre bu öğrencinin hafta içi günlük ders çalışma süresinin ortalama üç saat olabilmesi için cuma günü kaç saat ders çalışması gerekir? Güzel bir soru arkadaşlar. Burada dakika olarak vermiş. Burada saat olarak vermiş. üç saat ne yapar? üç kere altı on sekiz. yüz seksen yapar. bir, iki, üç, dört, beş gün dediğine göre bunu beş ile çarpıyorum.
Ne yapar? sıfır, sekiz kere beş kırk, beş kere beş dokuz yüz yapar. dokuz yüz çıkması gerekiyor. Şunları toplayalım bakalım. yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz on ve doksan. Bunu saate çevirerek yapmayın. Ee, ondalık sayı olduğu için işin içinden çıkamazsınız. sekiz iki daha on, dokuz bir daha on, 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 yirmi, elde var iki, dört, beş, altı. altı yüz iken, şimdi bakın dokuz yüz iken altı yüz olmuş. Aradaki fark üç yüz. Arkadaşlar bu üç yüz neye gelir? Cuma'ya gelir. Cuma günü kaç saat çalışmalıdır diyor. Bir saat kaç dakika? altmış dakika. üç yüzü altmışa böleriz. otuzda altı beş defa. Kaç saat? beş saat çalışması gerekir. on dokuzuncu sorumuz. Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün dört katı olduğuna göre bu açılardan büyük olanı kaç derecedir demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen kaba taslak çizeceğim. Tümler dediği toplamı doksandır. Şurası bir kat, burası dört kat. Şimdi birinin, e, birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün dört katı. dört kat bir kat daha beş kat. Yani doksanı kaça bölüyoruz? beşe bölüyoruz. O da ne yapar arkadaşlar? on sekiz yapar. Şimdi olduğuna göre bu açılardan büyük olan ölçüsü. Yani neyi soruyor? dört katı soruyor. dört kere sekiz otuz iki. dört kere dört üç daha yedi yetmiş iki. Doğru cevabımız B şıkkı. yirminci sorumuz bir alan sorusu arkadaşlar. Şekildeki A D C üçgenin D C kenarına ait yükseklik bakın göstermiş altı santimetre. A C kenarına ait yükseklik dört santimetre ve A alan A D C yani bu üçgenin alanı yirmi dört santimetre karedir demiş. Buna göre A C ile D C'nin toplamı kaçtır demiş. Şimdi bunun alanı yirmi dört ise arkadaşlar şimdi A C'ye ben x diyeyim. dört ile x'i çarpıp ikiye bölünce yirmi dört olacak. Şu dört ile ikiyi sadeleştireyim. iki x yapayım. iki x yirmi dört. Yani ne iki ile çarparsam yirmi dört olur? on iki ile çarparsam. Yani A C uzunluğu on ikidir. Buraya da y diyeyim. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklikti. Yani altı çarpı y. Yükseklik altı verilmiş çünkü. ikiye böldüğüm zaman yine ne olacak? yirmi dört olacak. Şunu sadeleştirelim arkadaşlar. Ne yapar? üç y yapar. üç ile neyi çarparsam yirmi dört yapar? sekizi çarparsam yirmi dört yapar. Şimdi ikisinin uzunluğunu sorduğuna göre on iki sekiz daha yirmi yapar. Doğru cevabımız C şıkkı. yirmi birinci sorumuz şekilde dört eş paralel kenardan oluşan süsleme modelinde A noktasının B noktasına uzaklığı yirmi santimetre. Hemen şekil üstünde gösterin arkadaşlar. A'nın B uzaklığı yirmi ise şurası kaçtır? ondur. Burası da ondur. Eşit çünkü bunlar. Bakın eş parça paralel kenarlar. Ee, B nokta, C noktasının D noktasına uzaklığı, C'nin D'ye uzaklığı altı santimetre. Şimdi dik uzaklık altı ise şurası kaç olur? üç olur. Buna göre bu süsleme modelinin alanı kaç santimetre karedir? Paralel kenarın alanı neydi? Taban çarpı yükseklik on çarpı üçten otuz yapar. Kaç tane var bundan? dört tane var. dört kere üç on iki, yüz yirmi yapar. Kolay bir soru arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı.
Evet. yirmi ikinci sorumuz bir çiftçi altmış arlık tarlasının. Şimdi arkadaşlar ar, dekar, hektar bunları bilmek zorundasınız. Bir ar yüz metrekare, altmış ar altmış çarpı yüzden ne yapar? altı bin metrekare yapar. Bakın hemen burada dönüşümünü yaptık. Bir ar yüz metrekare dedik. Bir buçuk dönüm. Dönüm neydi arkadaşlar? bin metrekare. Bunu bin ile çarparsanız ne olur? Sıfırın birini virgülden kurtarırsınız. bin beş yüz metrekare yapar. İki dönüm. Dönüm arkadaşlar dönüm bin metrekare. Dönüm dekar aynıydı. Yani iki bin metrekare de bu. Şimdi buğday ekmiş ve tarlasının kalan kısmının metrekaresini kırk liradan satmış diyor arkadaşlar. Şimdi altı binin iki bin, bin beş yüz daha üç bin beş yüzünü satalım hemen. üç bin beş yüzünü satıyor, şey, üç bin beş yüzünü ekiyoruz pardon. sıfır, sıfır, ondan beş çıktı beş. Burada beşten üç çıktı iki. iki bin beş yüz metrekaresi kaldı. Bunu da kaç liradan satıyor? kırk liradan satıyor. dört ile yirmi beşi çarpın ne yapar? yüz yapar. iki sıfır burada, bir sıfır burada, bir, iki, üç sıfır. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet. yirmi üçüncü sorumuz şekilde verilenlere göre D doğrusu B merkezli R, R santimetre çaplı çember ve B merkezi Y, R yarıçaplı dairenin ortak noktalarından oluşan küme aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar çember, doğru ve daireden bahsediyor. Şimdi çember doğru ortak noktası demek kesişim demektir. Şimdi bir defa A ve D mutlaka vardır bu işin içinde. Şimdi bu şık gitti. Bunlar dursun bir. Şimdi B tamam e, e, dairede var ama çemberde sadece çember çizgi olarak olduğu için B'yi alamayız. Doğru cevabımız B şıkkı, yani sadece A ve D noktalarında kesişir. yirmi dördüncü sorumuz şekilde çapının uzunluğu altı santimetre olan dört eş çember verilmiştir. Buna göre bu çemberin uzunlukları toplamı kaç santimetredir demiş. Ee, çapı demek arkadaşlar, çapı şu neydi, tamamıydı. Çapı altı ise yarı çapı kaçtır? üçtür. Ee, buna göre bu çemberlerin uzunlukları toplamı yani çevresi. Çevre eşittir neydi? iki pi r. iki pi r. iki çarpı pi üç r de üç. üç kere üç dokuz, iki kere dokuz on sekiz. Bir tanesi on sekiz. Hepsini sorduğuna göre neyle çarpıyorum? dört tane olduğuna göre dört ile çarpıyorum. O da ne yapar arkadaşlar? yetmiş iki yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. yirmi beşinci ve son sorumuz. Verilen şekil bir dikdörtgenler prizması ve bu prizmanın içine yerleştirilmiş birim küplerden oluşmaktadır. Buna göre bu prizmanın hiç boşluk kalmayacak şekilde doldurulabilmesi için kaç tane birim küpe daha ihtiyaç vardır diyor. Yani e, şuradaki boşluğu kaplayan küp sayısını soruyor. Önce bunun alabileceği küp sayısını bulalım. Şimdi şu tabanda bir tane var. bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar. Tabanda bir tane var. bir, iki, üç.
Tabanda bir tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çarpıyoruz bunları. Ee, üç kere beş on beş. on beş çarpı altı ne yapar? doksan yapar. Normalde doksan tane sığ, sığıyor bunun içine. Daha dediği için şu olanları çıkarmamız gerekiyor. bir, iki, üç, dört. Bir de şu altında var. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tanesini çıkarıyorum. ondan iki çıktı. sekiz. Burada yedi, sekiz kaldı. sekizden bir çıktı. yedi. Doğru cevabımız A şıkkı. yetmiş sekiz taneye daha ihtiyaç vardır diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf iki bin on dokuz bursluluk sınavı matematik sorularının çözümünü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.